Buluyoruz. 8-10 kilo oldu ama. Bakalım bir sigara yakalım lan. Yak, yak bakalım ağam, sen de yak.
Önce bir sigara yakalım. Dağ köpeği adam kovalıyor.
Allah'ımı diyor.
Beypazarı'nda çok olan bir şey. Güdül'deyiz.
Güdürün köpekleri de çok fena ya.
Çok fena köpekler var Güdül'ün ya.
Bakalım şimdi şurada bir domalan var gibi duruyor da.
Bir bakalım. Evet, şu çatlaktan çıkmasını umut ediyoruz. Bakalım. Aha maşallah.
Görüyor musun bak adam? Az öncekinin en lezzetlisi bu da.
Aha maşallah. Evet.
Görüyor musun?
Nasıl çatlamış mübarek.
Tattan patlamış ya. İşte mübarek var ya, bu çok lezzetli.
Lezzetten değil mi?
Evet, bunlar hep lezzetten patlıyor bunlar.
Evet. Fark ettim.
Tat da öyle bir şey yani, görüyorsun değil mi?
Maşallah.
Bunu şimdi lezzetten yiyemezsin bu. Şeker olur şeker.
Yiyemezsin. Vallahi billahi.
Vay anasını.
Ha mübarek.
Görüyor musun? Maşallah maşallah.
Ha maşallah. Ha.
Özcan böyle tatlı bulabildi mi acaba ya?
Yok, onun buldukları, onun adı tatlı ya. Kendi tatlı bulamıyor.
Hayır tatlım yok ama tatlıları topluyorum ben, topluyorum.
Evet. Evet. Bu da 250 gram kadar neye gelir herhalde.
Gelir gelir ya, gelir maşallah maşallah.
Maşallah. Ha bereket, ha bereket. Hadi bakalım. Rastgele.
Peki rastgele rastgele bakalım rastgele.